Her şeyimiz Allah içindir. Çoluğumuzun çocuğumuza helal rızık götürmek için çalışmamız da Allah içindir. Bizim evimizi de mal-ı nimet içerisinde yürütmemiz de Allah içindir. Gösteriş için değil, nefsimiz için değil, şataat için değil, şatafat için değil. Ya Allah içindir. Biz Allah için eşlerimizi, çocuklarımızı, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, annelerimizi, babalarımızı Allah için daha iyi bir hayat sürsünler diye çalışır, çabalar, onlara harcarız. Veyahut da Allah için her şeyimizi Allah yolunda heba edilecekse heba ederiz. Bakın kıymetli dostlar, bu hal kalbin halidir. Bu hal kalpte tecelli etmesi gerekir. Ve bu halin kalpte tecelli etmesi için o kimsenin her daim zikirle hemhal olması gerekir. Ve bu tevekkül halini kalbimizde bizim oluşturmamız gerekir. Bütün müminleri kapsayan bir haldir aslında tevekkül. Bütün müminleri kapsar mı? Evet. Bütün müminler içinde bu tevekkül hali var mıdır? Evet.